Sınıf coğrafya dersinde ekonomik faaliyetler konusunu işlemekteyiz. Ekonomik faaliyetler arkadaşlar, insanların yaşamlarını sürdürebilmek için ihtiyaç duydukları ürünleri ve daha konforlu bir yaşam sürmek için yaptıkları bütün faaliyetlere biz ekonomik faaliyetler diyoruz. Kendi içerisinde de bölümlere ayırmaktayız ekonomik faaliyetleri. Birinci, ikinci, üç, dört, beş ve hatta bu altı yıla kadar gidebilmektedir. Birinci ekonomik faaliyetlere gelecek olursak bunlar doğada işlenmemiş halde bulunan ya da doğada bulunan, saf halde bulunan ürünleri, bitkileri direkt doğadan almak demektir. Bunlar nedir? Örneğin tarlada ekip biçtiğin tahıl, arpa, buğday, şeker pancarı veya meyve sebze olabilir. Bunun dışında e, avcılık, bu da birinci ekonomik faaliyete girmektedir. Bunun dışında hayvancılık, balıkçılık, madencilik, bunların hepsi birinci ekonomik faaliyete girer. E, birinci ekonomik faaliyetin yoğun olarak yapıldığı ülke, ülkeler aslında gelişmemiş ülkelerdir. Gördüğünüz gibi tarlada biçilen bir arpa, buğday ya da hayvancılık için hayvancılığın yapılması, ormandan ağaçların kesilip tomruk ya da kütük halinde getirilmesi de bizim birinci ekonomik faaliyetler içerisinde yer almaktayız. İkinci ekonomik faaliyetlere gelecek olursak doğada bu saf halde bulunan birinci ekonomik faaliyetteki ürünler, yani arpası, buğdayı ya da bir hayvanın alınarak işlenip yarı mamul maddeye ya da mamul maddeye dönüştürülme aşamasıdır. Örneğin bir hayvanı yetiştirdiniz birinci ekonomik faaliyette. Bunu getirip fabrikada kesersiniz. E, kıymasını, pirzolasını ayrı şekilde dön, keser, ayrıştırırsınız. Ya da bir balığı alırsınız, konserve haline getirirsiniz. Bunlar bizim ikinci ekonomik faaliyetlere gidiyor. Ya da bir ağacı kestik getirdik, sanayide biz bunu mobilya haline getirirsek, kereste haline getirirsek ikinci ekonomik faaliyetleri içerisinde yer almaktadır. Doğada bulduğumuz bir demiri bir araç yapımında ya da inşaatta kullanmamız bizim yine ikinci ekonomik faaliyet içerisinde yer almaktadır. Üçüncü ekonomik faaliyetler ise bir diğer ismiyle hizmet anlamı, hizmet sektörüdür aslında. Doğrudan bir üretim görülmemekle birlikte insanlara ve diğer ekonomik faaliyetlere ürün ve hizmet sağlanması esastır bu ekonomik faaliyette. Şu anda bizim yaptığımız gibi bir öğretmenin bilgi birikimini pazarlaması gibi ya da bir turizmcinin, bir sağlıkçının insanlara sunduğu hizmet, bir pazarlamacının, bir bankacının ya da bir örneğin bir postanede çalışan gişe görevlisinin yaptığı bütün büro hizmetleri bizim üçüncü hizmetlere girmektedir. Yani üçüncü ekonomik faaliyetler içerisinde yer almaktadır.
E, dördüncül ekonomik faaliyetler ise dördüncü ekonomik faaliyetler teknolojinin gelişmesiyle gelişmesine bağlı olarak günümüzde ortaya çıkan bilgi toplama, bilgi işleme, değiştirme ve yayma çalışmalarını kapsamaktadır. Reklam yayıncılığı, yazılım, ağ işletmeciliği, coğrafi bilgi sistemleri, grafik tasarımı gibi sektörlerdir. Dördüncü ekonomik faaliyetlerimiz. Beşinci ekonomik faaliyetler ise daha çok karar verme pozisyonunda olanlar. Nasıl ki biz üçüncü, ben şu anda üçüncü hizmet sektöründe yer alıyorsam benim çalıştığım bu okulu yönetenler ise ya beşinci ekonomik faaliyetler içerisinde yer alıyor ya da bir ülkeyi yönetenler, bir şirketin C E O'ları beşinci ekonomik faaliyetler içerisinde yer almaktadır. Yani karar merci, karar organı diyebiliriz. Geçmişten günümüze ekonomik faaliyetler çeşitlenmiştir. Ye, e, daha çok yerel pazarlarla sınırlı sayıda insana ulaşmaktaydı ulaşım e, sayesinde işlediğimiz ürünler. Şu an ise daha kolay bir şekilde ulaşım sağlanmakta ve diğer ülkelere taşınabilmektedir. Geçelim. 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 Bunlar boşluk doldurmalarımız. Evet, şimdi ekonomik faaliyetlerin gelişmişlik düzeyine katkılarını göstereceğiz. Az gelişmiş ülkelerde arkadaşlar birinci ekonomik faaliyet ön plandadır. Ee, sebebi ise arkadaşlar bilgi birikimi azdır, sermaye az olduğu için bu, bu insanlar daha çok tarım sektöründe, hayvancılık sektöründe veya maden sektöründe çalışmaktadır. Doğada bulduğu ürünü ham bir halde üreti, ham bir hal, ham işlenmemiş halde diğer ülkelere pazarlayabilmektedir. Bunun getirisi biraz daha düşük olduğu için bu ülkeye ekonomik bir katkısı fazla olmaz. Ancak e, gelişmiş ülkelerde çalışan nüfusun çoğu hizmet sektöründe yer almakta. Yani üçüncü ekonomik faaliyetler içerisinde yer almaktadır. Çünkü hizmette e, elde ettiğimiz getiri, verim daha yüksektir. Maliyet, maliyetin getirdiği e, para olanakları daha yüksektir birinci ekonomik faaliyete oranla. Şöyle karşılaştırdığımızda iki ülkeyi, örneğin bir Ruanda, e, çalışan nüfusun yüzde yetmiş altısı birinci ekonomik faaliyet dediğimiz tarımda çalışmakta. Hizmet sektörüne bakın, yüzde on yedilik bir kısım var. Bu gelişmediğini göstermektedir. Ama e, bir Belçika'ya baktığımızda çalışan nüfusun yüzde yetmiş sekizi hizmet sektöründe yer almakta. yüzde yirmi biri sanayi, en az yüzde bir ise tarım sektöründedir. Arkadaşlar gelişmiş ülkelerde hizmet sektörü daha fazla gelişmiştir. E, tarım, tarım dediğimiz birinci ekonomik faaliyetler ise en gelişmesinin en az olduğu ekonomik faaliyetler içerisinde yer almaktadır. Dünyada gelişmiş ülkeler, yani hizmet sektörünün geliştiği ülkelere örnek Japonya, Kanada, Norveç, Avustralya gibi ülkeler örnek verilebilmektedir.
Bir de az gelişmiş ülkeler ya da gelişmemiş ülkelere örnek verecek olsak, örneğin bir Nepal ya da bir Etiyopya baktığımızda tarım sektörünün daha fazla ön plandadır. Şimdi bir de karşılaştıralım balık kılçığı tekniğiyle ülkelerin, yani gelişmişlik, gelişmemişlik arasındaki farkları. Şimdi bir gelişmiş ülkede nüfusun çoğunluğu hangi ekonomik faaliyette çalışır? Gelişmiş ülkede hizmet sektöründe. Gelişmemişte ise yani üçüncü sektör ekonomik faaliyette. Gelişmemiş ülke ise birinci ekonomik faaliyette yer almaktadır. Ee, kalkınma hızları yüksektir gelişmiş ülkelerde. Nüfusun artış hızı ise düşüktür. Gelişmiş ülkede arkadaşlar kadının iş hayatına girmesiyle birlikte e, biraz daha eğitim düzeyi artmış, bilinçlenmiştir. Fazla çocuk sahibi olmak istemez. Yani bir eve bağlı kalmayı planlamaz kadın. Bu e, gelişmiş ülkelerde kadın iş hayatında yer almaktadır. Bu sebeple doğum oranları düşüktür. Nüfusun ikiye katlama süresi daha uzundur. Gelişmemiş ülkelerde ise nüfusun ikiye katlama süresi daha kısadır. Doğum oranları yüksektir. Kadın daha çok e, evde ya da tarımsal sektörde çalışmaktadır. Kalkınma hızları düş- yüksektir gelişmiş ülkelerde, gelişmemişlerde ise düşüktür. Şehirleşme oranı gelişmiş ülkelerde yüksektir. Çünkü sanayiyle birlikte şehirlere yoğun bir göç gerçekleşmiştir. Dünyada baktığımızda, tarihimize baktığımızda sanayinin ilk ortaya çıktığı ülke İngiltere'ydi. Özellikle Manchester şehri. Burası sanayi inkılabıyla birlikte yoğun göç almaya başlamış. Nüf- köylerdeki nüfus şehirlerde yoğunluk göstermiştir. Şehirleşme oranı yüksektir gelişmişte. Ayrıca sanayi ürünleri sanayi ürünleri e, ürünlerini daha çok e, kar elde ederler. Ama gelişmemişte ise sanayi ürünlerini dışarıdan dışarıdan alırlar. Bunlar ihraç edilirken bunlar ithal ederler. Şehirleşme oranı yine düşüktür gelişmiş ülkelerde. Gelişmiş ülkelerde ortalama yaşam süresi uzundur. Yaşlı nüfus yüksektir. Şu an Avrupa'da bile e, nüfusun çoğunu yaşlılar oluşturmaktadır. Bu sebeple Avrupa'da doğumu artırmaya yönelik politika uygulanmaktadır. Neden? Çünkü çalışma yaşındaki çağındaki insan sayısı azdır.